BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz yeni halka arz olacak iki tane şirket. Birisi Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknoloji Anonim Şirketi ve diğer şirket işte arkadaşlar Bor Şeker Anonim Şirketi'nin analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup bir videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. FinTables'ta ilk baş arkadaşlar Pasifik Donanım'a bakalım arkadaşlar. Pasifik Donanım işlem kodu PATEK diye geçecek. Satış fiyatı 35 TL, talep toplamı 6-7 Şubatlar arası. Piyasa değeri arkadaşlar 4 milyar 690 milyon TL'ymiş. FK oranları 268,91 arkadaşlar. Piyasa değeri ve defter değeri ise arkadaşlar 7.7,71'miş arkadaşlar. Faaliyet alanları arkadaşlar yazılım, siber güvenlik, donanım, teknoloji, altyapı hizmetleri. Fiili dolaşım oranı arkadaşlar %20.15 olacaktır. Katılım endeksine uygundur. Halkarz.com'dan bakacak olursa arkadaşlar halka arzın şekli 14 milyon lot olacak arkadaşlar. Ortak satışlar 4 milyon 333 bin, 4 milyon 333 bin ortak satışlar arkadaşlar. Fatih Erdoğan, Abdülkerim Fırat, Mehmet Erdoğan olarak geçecek arkadaşlar. Aracı kurum arkadaşlar Halk Yatırım Menkul Değerleri, pazarı ise ana pazardır. Fonun kullanım yerinde gelecek olursa arkadaşlar %45'i yatırım harcamaları, %35'i Ar-Ge yeni ürün yatırımları, %20 işletme sermayesi. Yani arkadaşlar burada bakıldığı üzere arkadaşlar Pasifik Donanım büyük ihtimalle borcu olmadığını gösteriyor burada. Tahsisat gruplarına baktığımız zaman ise arkadaşlar %70'i lotların %70'i yurt içi bireysel yatırımcılar, %30'u ise yurt içi kurumsal yatırımcılara verilecek arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarının olasılığına bakacak olursa arkadaşlar benim düşünceme göre arkadaşlar 2 milyonla 2,5 milyon arası bir katılımcı olur. Bunun üzerine arkadaşlar 10 lot almanız yeterli olur. Burada en düşük 9 lot göstermiş ama 10 lot almanız yeterli olur. Finansal tabloya baktığımız zaman 2023'ün 3. çeyreği 2022 var, 2021 var arkadaşlar burada. Hasılat arkadaşlar 2022'ye göre 80 milyon kadar bir yükseliş göstermiş. Brüt kar ise arkadaşlar 5 milyondan 117 milyona kadar yükselmiş arkadaşlar. Fiyat istikrarı 30 gündür arkadaşlar. Bu halkasının %10'udur. Satmama taahhütü arkadaşlar bir yıl ihracı satmayacak, bir yıl ortaklar satılmayacak arkadaşlar. Satmama taahhütü var. Halka arzın iznamesinde sayfa 211'de arkadaşlar. Halka açık oranları 20.15'tir. Halka arz iskontosu %35'tir. Halka arz büyüklüğü ise arkadaşlar 945 milyondur. T1 T2 bakiye kullanılamaz arkadaşlar. Yani bunu Şirket hakkında bilgiye gelirsek olursak arkadaşlar, Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknoloji Anonim Şirketi Orja ile başlayan Pasifik Grup hikayesi bugün farklı sektörlerde ve yaşamın birçok alanda var olan Pasifik yaşam tasarlama vizyonu paylaşan grup şirketleriyle birlikte büyüyerek sürüyor arkadaşlar. 2008 yılında bu ülkenin bereketli topraklarında elde edilen yerli sermaye ve 50 yıla yakın inşaat tecrübesiyle Ankara'da kurulan Next Level Ankara, Next Level Loft ve Next Level Çayyolu gibi alanlarda ilk olan projeleri imzalanan Pasifik İnşaat arkadaşlar. Portföyünüzde yani bunun arkadaşlar Pasifik gayrimenkulü varmış bunun bizim Borsa İstanbul'da arkadaşlar ve Pasifik İnşaat dediğimiz şey arkadaşlar. Bunlarmış arkadaşlar. Başvuru yerlerine bakacak olursa arkadaşlar büyük bankalarda Akbank yok arkadaşlar. Başka da göründüğü gibi arkadaşlar. Ayrıca TEB yok arkadaşlar. TEB ve büyük bankalar, yani bildiğimiz bankalarda TEB ve Akbank yok arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bor Şeker'e baktığımız zaman ise arkadaşlar Bor Şeker'in halka arz tarihi 7-8 Şubat 2024'müş arkadaşlar. Pay 70 milyon lot dağıtılacak. Sermaye artırımı 40 milyon lot. Ortak satış 15, ortak satış 15 arkadaşlar. Emir Hak'tan dişliğe 15 milyon verilecek arkadaşlar. Arz gayrimenkul ve girişim sermayesi portföy yönetimi anonim şirketi ikinci girişim sermayesi yatırım fonu olarak da 15 milyon ayrılacak arkadaşlar. Fonun kullanım yerine bakacak olursa arkadaşlar %45 ile işletim sermayesi, %50 güneş enerji santrali yatırımı, entegrasyon ve moderasyon yatırımlar, gübre tesisi yatırımları arkadaşlar, %5 de Ar-Ge faaliyetleri olacak. Tahsisat gruplarına baktığımız zaman ise arkadaşlar 42 milyon, yani %59'u yurt içi bireysel, %30'u yurt içi kurumsal, %10'u yurt dışı kurumsal, %1'i de çalışan ve çiftçi yatırımcılara olacak arkadaşlar. Bu çok güzel, çalışan ve çiftçilere düşünülmüş burada arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarı olasılığı ise arkadaşlar 2 milyonla, tekrar dediğim gibi yani bu da Pasifik Donanım gibi olur. 2 milyonla 2,5 milyon arası katılımcı olur arkadaşlar. Bu da ortalama buna da arkadaşlar 20 lot yatırım, yani 20 lotla girmeniz yeterli olacağını düşünüyorum. Finansman tabloda arkadaşlar baktığımız üzere arkadaşlar Bor Şeker Pasifik Donanım'a göre bayağı iyi bir şirket. Yani Pasifik Donanım'a göre karşılaştırırsak bayağı iyi bir şirket. Tabii ikisinin sektörleri farklıdır arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. 2022'nin 3. çeyreğine göre arkadaşlar hasılatı 559 milyon TL olan Bor Şeker arkadaşlar 2023'ün 3. çeyreğinde 1 milyar 200 milyon TL olmuş arkadaşlar. Brüt kâra baktığımız zaman ise arkadaşlar 208 milyon TL'den 2022'nin ilk çeyreğinde, 2023'ün 3. çeyreğinde ise 465 milyon TL'ye ulaşmış arkadaşlar. Fiyat istikrarına baktığımız zaman arkadaşlar bu da 30 gün brüt halka arz gelirinin %10 arkadaşlar. Satmama taahhütü 1 yıl ihraçı, 1 yıl ortakları, bunlar bizi ilgilendirmez yani arkadaşlar. Ortaklar da ihraççılar da biz değiliz arkadaşlar. Halka açıklığı oranı arkadaşlar genelde %20 veya en fazla %25 görürüz ama burada halka açıklığı oranı %29'muş arkadaşlar. Halka arz İskontosu arkadaşlar %20'dir. Halka arz büyüklüğü ise arkadaşlar 1.85, yani 1 milyar 800 1 milyar 85 milyon TL olması lazım arkadaşlar, yanlış değilsem. T1 T2 bakiye kullanılmaz arkadaşlar. Burada da göründüğünüz üzere katılım endeksine uygundur. Başvuru yerlerine baktığımız zaman arkadaşlar burada tekrardan Akbank'ı görüyoruz. Galata Menkul Değerler arkadaşlar. QNB Finans Bank yok arkadaşlar ve TEB yok arkadaşlar. Burada ayrıyeten QNB Finans Bank yok arkadaşlar. QNB Finans Bank kullanan arkadaşlar bu halka arza katılamayacak, bilgileri olsun. Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi arkadaşlar. Şirketin hakkında gelecek olursak 1983 yılında faaliyet ile kurulmuş olan Niğde Bor Şeker Fabrikası 2018'de özelleştirme kapsamında DSL Yatırım ve Danışmanlık Anonim Şirketi tarafından devralmıştır. Mevcut kadronun önemli bir bölümü korunarak ve her sene yapılan yatırımlara fabrikanın üretim kapasitesi ve kalitesi artırarak şeker üretime devam edilmektedir. Ayrıca FinTables'tan Bor Şeker'e baktığımız zaman ise arkadaşlar Bor Şeker'in arkadaşlar FK oranı 8.62'ymiş. Piyasa defteri ve defter değeri arkadaşlar 2.75'miş. Piyasa değeri de arkadaşlar 6 milyar 370 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Bunları zaten söyledim arkadaşlar. Yatırım harcamaları %50, işletme sermayesi %45, Ar-Ge harcamaları %5'tir arkadaşlar. Faaliyet alanı da şeker üretimidir zaten adından da bilindiği üzere. Son halka arz Avrupa Gayrimenkul'e de bakıldığı üzere arkadaşlar halen halka arz sonrası getirisi eksi 5'tir arkadaşlar, burada da göründüğü üzere. Yani bu işlem görme tarihi 21 Aralık, yani ortalama 2 aydır, 1,5 aydır arkadaşlar halen halka arzdan sonrası fiyatına gelinmemiş arkadaşlar. Yani bizim son Avrupa Gayrimenkul'den sonra arkadaşlar büyük halka arzlarda düşüş yaşayacağını düşünüyorum yani. Bu Mega Metal olsun arkadaşlar, şu an durumları iyi görünüyor ama Mega Metal olsun, şeker olsun arkadaşlar, Begi olsun, Sur Gayrimenkul ve Kuzey Boru olsun, şu anki durumları iyi ama arkadaşlar ilk halka arz olduklarında çok büyük sıkıntılar çekmiş ve halka arzcılar elinden çıkarmaya bakmıştı arkadaşlar. Onun için arkadaşlar bu katılımcıların bayağı düşeceğini düşünüyorum ben. Ve bu iki şirketten hangisini önerirseniz derseniz arkadaşlar ben ikisine de katılacağım. Bu da bilginiz olsun. Ama Bor Şeker bana biraz daha farklı geliyor arkadaşlar. İleriki dönemlerde Bor Şeker'in portföyümde yükseltebilirim arkadaşlar. Duruma göre değişir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi arkadaşlar iki şirket de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşme dileğiyle kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuşsunuz arkadaşlar.